Bu arada Osmanlı padişahlarının niçin hacca gitmediklerini merak ediyorsunuz. Bu gerçekten de bizim tarihimizde çok fazla işlenmemiş ama işlenmediği için de, üzerinde fazla durulmadığı için de çok merak uyandıran bir konu. Neden gitmediler? Şimdi git, neden gitmediklerini cevaplamadan önce şunu belirtmemde fayda var. Aslında e, iki Osmanlı padişahının gitme teşebbüsünde bulunduklarını biliyoruz. Birincisi İkinci Beyazıt henüz şehzadeyken, e, Amasya'dayken gitmeye hazırlanmıştı. Fakat babasının e, vefatı, Fatih Sultan Mehmet'in vefatı haberi gelince hazırlıklarını yapmış olmasına rağmen onu bıraktı ve İstanbul'a tahta çıkmak üzere geldi. Böyle bir teşebbüsü e, biliyoruz. İkincisi de tahtta bulunan bir padişah olarak Sultan ikinci. Osman, yani Genç Osman diye bildiğimiz Sultan ikinci. Osman hacca gitmek için niyetlendi. Fakat bu bizzat devrin Şeyhülislam'ı tarafından engellendi. Yani atalarınız gitmedi, siz neden gidesiniz? E, caizdir ki bir fitne ola denildi. Yani bir fitne çıkması, bir fitnenin uyanması padişahın yokluğunda e, en büyük etkendi hacca gitmemelerinde. Buradan üç ay, beş ay, altı ay başkentten uzak kalmaları, böyle bir e, boşluk, iktidar boşluğu başkaları tarafından doldurulabilir endişesiyle bunu yapmadılar. Fakat aslında belki ikinci bir faktörden bahsetmemiz gerekir. O da şahsi farzlarını kamusal görevlerinin önüne geçirmeme kaygısı. Bence bu daha açıklayıcı bir e, faktör, bir kaygı. Yani e, bir padişah bir insan olarak kendi şahsi üzerine e, farz olan ibadetler var. E, özellikle bu hac ibadeti de böylesine uzun ve devlet hayatını, e, iktidarı doğrudan etkileyebilecek bir ibadet olduğu için e, o konuda şahsi farzını devlet yönetiminin önüne geçirmeme kaygısının belirleyici olduğunu, dolayısıyla e, bunu önemseyerek asıl yapılması gerekenleri e, öne aldıklarını görüyoruz. Bu yüzden de e, aslında E, Cem Sultan dışında bizzat hacca gidip e, hac görevini yerine getiren bir başka hanedan, erkek hanedan mensubu olmadığını görüyoruz. Cem Sultan Kahire'ye gittiği zaman bu görevini annesi ve hanımıyla birlikte e, yapabilmişti. Bir de Sultan Vahdettin'in tahttan indirildikten sonra e, Medine ve Mekke'ye gittiğini, orada kaldığını, hatta Ramazan'ı Mekke'de geçirdiğini, teravih namazlarını Mescid-i Haram'da cemaatle kıldığını ve tavafta bulunduğunu biliyoruz. Fakat çok kısa bir e, zaman kala hacca aniden e, bir gemiye binerek İtalya'ya geri döndüğünü müşahede ediyoruz. Peki neden dönmüştü Vahdettin? Çünkü Şerif Hüseyin, İngilizlerin adamı olan Şerif Hüseyin bir büyük tören düzenlemiş. İslam dünyasının liderlerini çağırmıştı o törene ve Vahdettin'i de davet ederek aslında bir nevi Vahdettin'den hilafeti devralma törenine, böyle bir devri Vahdettin kabul etmeyecekti ama en azından görüntüde Vahdettin'in de orada bulunması e, onun hilafeti devraldığına bir işaret, bir kanıt olarak sunulacaktı. Bunu haber alan Vahdettin e, hacca çok kısa bir zaman kalmasına rağmen bu görevini e, yapamadan bir İngiliz oyununa, İngilizlerin eline hilafeti teslim edecek bir oyuna gelmemek için ne yaptı? Oradan ayrıldı. Dolayısıyla ben e, burada gitmemeleri için başka herhangi bir sebep olmadığını e, görüyoruz. E, ıskatı hac için her sene vekiller yollayanlar, süre alaylarını e, yüzyıllar boyu e, devam ettirenler, Mekke, Medine halkına yardımlarda bulunanlar, e, oradaki su yollarının yapımı için kendi şahsi paralarından yatırım yapanlar niçin hacca gitmemiş olsun? Bu e, bahsettiğim gibi kendi şahsi farzlarını devlet hayatının, devlet hayatının işleyişinin önüne geçirmeme e, kaygısından kaynaklanıyordu.